Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü.
Isparta'm değişmem seni dünyaya. Isparta yazalım güneşe aya. Aşkın içimde yanan bir kor. Şampiyonsun şampiyon Isparta Spor.
Kulübümüz yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde kurulmuş ve faaliyetlerine başlamıştır. iki bin yirmi üç yılında Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu tarafından düzenlenen otuz Mayıs bir Haziran tarihleri arasında Konya'da gerçekleştirilen atletizm şampiyonasına katılmış, iki altın, iki gümüş ve iki bronz madalya getirmişlerdir. beş yedi Temmuz tarihleri arasında Mersin ilinde düzenlenen halter müsabakasında iki adet bronz madalya kazanmışlardır. Ağustos ayı içerisinde gerçekleştirilen Kadınlar Futbol Milli Takım seçmelerinde iki sporcumuz A milli takımına seçilmişlerdir. yirmi yirmi beş Ağustos tarihleri arasında Denizli ilinde düzenlenen Türkiye Görme Engelliler Satranç Turnuvası'na katılmış, gençlerde beşinci, genel kategoride onuncu, kadınlarda ise yedincilik derecelerini elde etmişlerdir. Kulübümüz müsabakalar öncesi üç ayrı kamp düzenlemiş ve dört dokuz Eylül tarihleri arasında Konya ilinde düzenlenen deprem şehitlerini anma Erkekler Golbol Türkiye Kupası
Geriden Ali atışı gerçekleşiyor ve
Ali ve top ağlarda.
kapsamında Adıyaman grubunda mücadele etmiş ve birincilik kupasını alarak şehrimize dönmüşlerdir. yirmi altı otuz Eylül tarihleri arasında Karaman ilinde düzenlenen deprem şehitlerini anma Diyarbakır Kadınlar Golbol Türkiye Kupası'nda çeyrek finale kadar uzanmış ve müsabakayı bu şekilde tamamlamışlardır.
Üçten Büşra'nın atışı ve top ağlarda. Atışı ve top ağlarda gol!
Bu bir yıl içerisinde bizlere destek veren bütün kamu kuruluşlarına, engelli sporuna gönül veren siz kıymetli dostlarımıza, sponsorlarımıza, sporcularımıza ve teknik heyetimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü.
Haydi saldır, haydi bastır, haydi şimdi Isparta. Haydi saldır, haydi bastır, haydi şimdi Isparta.